Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun and it's to ride in a one horse open sleigh.
Hey!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Aynı anda söylememiz.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Yeni yıl için böyle bir konseptli video yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün yılbaşı ağacı süslüyoruz.
Evet, sıfırdan böyle mükemmel bir ağaç yaratacağız.
Evet.
Ağacımız da hatta burada.
Benim bir şey söylemek istiyorum bu arada. Her zaman seninle bir hayalimdi yılbaşı ağacı süslemek. Nasibi bu seneymiş yani.
Ve hayatımızda hiç yapmamış olmamız.
Evet.
O gün bugün arkadaşlar mükemmel eğlenceli bir video bizi bekliyor. Şunu ağacı kuracağız. Üzerine hatta şöyle gelin size göstereyim. Şuradaki süslerimize bakın. Bu ve bunun gibi bir sürü süsümüz var.
Ne kadar süsümüz var.
Evet, mükemmel olacak.
Bu süslerimizle birlikte ve ağacımızı süsleyeceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
2 metrelik bir ağaç, hatta 2 metreden daha fazla büyük bir ağaç bizi bekliyor abi.
Nasıl 2 metre olacak çok merak ediyorum. Çünkü şu an baktığında küçük gözüküyor.
Şu an kapalı çünkü bütün dalları böyle.
Evet, şimdi bunu...
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Arkadaşlar videoya geçmeden videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsak ağacımızı süslemeye başlayabiliriz.
Hadi bakalım.
Şöyle açalım, bismillah.
Bakalım.
Ana.
Ayaklığımız çıktı.
Evet.
Bak çok kaliteli bu arada bunun ayakları.
Burada nasıl yapıldığını anlatıyor herhalde.
Hiç gerek yok.
Kılavuza gerek yok arkadaşlar, ben biliyorum.
Bir şey söyleyeyim, ağaç benden uzun olacak bu arada. 2 metre 10 santimmiş.
Aynen bak bacakları çıktı bile.
Ana.
Bir dal bu bacakları.
Şöyle bir şey çıktı.
Heh, o da ikinci parça abi. Üçüncü parçamız bu da başı. Baş gövde.
Burada açık değilken çok garip duruyor arkadaşlar ama birazdan zaten bu düzelecek. Ben şundan kurtulalım.
Evet bunu kaldırabiliriz. Bak bu kadar kolaydı.
Evet.
Aa yok be, çivi lazımmış buna.
Ne diyorsun ya?
Bu arada ikiz gibi olmadık mı ya? Çok güzel oldu.
Değil mi? Bence de.
Hadi tak bakalım abi.
Şimdi alt kısmından başlayalım.
Evet. Evet işte bu. Çividen girecek yer kalmadı. Kız biz bir şeyi yanlış yaptık.
O zaman çıkartacağız çivileri. Beynimize tükürüyor.
Kılavuza gerek yok arkadaşlar, ben biliyorum.
Evet arkadaşlar zoraki artık.
Biraz uğraşlar sonrasında ağacımızı sokmaya başardık.
Evet.
Şimdi artık şöyle açıyoruz.
Dallarımızı açmaya, ayırmaya başlayabiliriz.
Aç. Ay ay ay. Ah! Fena battı elime. Ne vardı bunun içinde?
Aa, iğne mi var? Yok.
Aşırı fena battı.
Dallar şey yapıyordur. Şey.
Dikkat et ama bak, çok aşırı iğneli.
Bütün dallarını ayır ama abi biliyor musun? Hepsine çünkü bir süs takacağız. Ya bu zor bir işlem aslında baktığınız arkadaşlar. O Reels'ları kaydırırken insanlar öyle kolay kolay yapıyor zannediyorsunuz da zor bir şey bence.
Katılıyorum. Ya sonunda tabii ki çok güzel bir görüntü olacak. Yani umarım sizle beraber bunu göreceğiz.
Evet.
Ve ya neredeyse bir ay boyunca buradan camdan dışarıdan gözükecek.
Bak.
Heh.
Şimdi dolu doldurması için.
En son zaten bir daha şöyle bir ellerimizi düzeltiriz.
Evet tabii.
Şimdi diğer tarafı bu arkadaşlar. Hemen bunu da geçirelim içine.
Hop.
Heh.
Ah, işte bu kadar.
Oh!
Süper.
Kendimi çok güçlü hissettim bir an.
Helal olsun canım abicim.
Ama zordu gerçekten. Hemen bu katı da şöyle açalım katmanları.
Zor. Bu kat bak daha mesela az bir katman.
Tabii.
Bak bütün dallarıyla oyna abi. Yanlara giden. Yoksa başka türlü bu dolu durmaz.
Tamam.
Niye gülüyorsun öyle?
Şöyle açalım açalım açalım.
Bu deli mi? Bu ne bu?
Canım gülmek istedi.
Elleri de bir hızlı ki şu abimin. Hiç inanamıyorum onun yapabildiğine.
Nasıl yani ya? Sen niye benden böyle bir performans beklemiyorsun ki?
Bilmem. Bilmem. Bir boş geldi bana, içleri bir boş sanki.
İşte onu bir süsleyip dolduracağız arkadaşlar. Bazen herkesin ağacı çok dolu olmak zorunda değil. Olsun. Altı çok indi aşağılara.
Abi bunu niye takamadın?
Arkadaşlar üst kısma bakın dansözlüğüne.
Jingle bells, jingle bells, jingle jingle.
Jingle jingle bellerine kurban olduğum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ağacımız artık tam anlamıyla oldu. Süsleme kısmına geçeceğiz. En önemli kısım. Beni en heyecanlandıran.
Tabii.
Ama şu an baktığında tamam ağaç oldu. Ve ilk başta çok boş gözüküyordu.
Ağacımız tamam.
Bence şu anda gayet güzel oldu ya.
Ya süslemeler geldiği zaman inanılmaz tatlı duracak bence.
Katılıyorum. O zaman süslemelerimizin yanına gidelim mi be?
Hadi gidelim.
Pınar bence ilk olarak şunları kullanalım. Toplu.
Kalp, kalp, kalp. Haydi bakalım.
Heh.
Çıktı çıktı. Şunu küpeme takmak istiyorum.
Ne yapıyor? Ben burada sarıları falan alıyorum. Arkadaşlar biz Pınar'la böyle daha çok altın rengi olan ve kırmızı olan süslerle ilerleyeceğiz. Elimde kalmasa o sıra.
Abi bunun ipi yok bu arada.
Vardı da artık yok.
Artık yok mu?
Evet.
Ay ay şunlara bakın ya. Çok tatlı. Bak bunu da sen tak. İki tane var çünkü bunda.
Gerçek mi? Çok tatlı.
Böyle başlara takalım abi.
Tamam. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Süslerimiz çok kaliteli bak. Hani ağacımız için aynısını söyleyemem arkadaşlar ama süsler bence çok güzel.
Çok.
O kadar çok çeşit var ki.
Kozalaklarımızın güzelliğine bakın mesela yani.
Bence burada yeşil olanı da kullanalım Pınar. Senin şu kullandığın gibi.
Aa o inanıl. Çok güzel.
İnanılmaz. Bakın ağaç benden uzun.
Evet bu arada.
Niye buna bu kadar takıldım bilmiyorum.
Noel Baba varmış. Bunu da koyayım hemen. Bunu da başlara koyalım. Bundan da çok yok. Biz niye bu kadar başlara süsler olduk?
Şöyle ben de şuralara koyayım.
Ay abi şunlara bak.
Çok güzeller.
Ay nazar değmez.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Mesela bunu izlemesi arkadaşlar hani ne kadar zevkliyse hepimiz bunu izlerken keyif alırız ama yapması da bence bir o kadar keyifli olan bir şey.
Kesinlikle. İnsanlar o yüzden her sene yapıyor.
Evet ve sonuçta buraya bir emek veriyorsun, yani nasıl bir şey çıkacağını otomatikman merak ediyorsun. Şimdiden böyle ufak ufak başlamış olduk. Ama daha tabii ki bu daha çok başı, daha çok şekillenecek. Bu elimdeki arkadaşlar bizim bebekliğimizden, hatta çocukluğumuzdan falan kalan bir süs. Bunun yeri bize çok ayrı, minnacık ama bunu da ağacın içine koymak istiyorum.
Evet. 20 yıllık bir ağacımız var ama şu kadar falan. Onda böyle küçük küçük süsler vardı. Hep bakar bakar dururdum onlara küçükken.
Hı.
Ah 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 şuna bak.
Çok güzel, evet.
Başlara başlara bir koysana abi.
Hemen koyalım. Şöyle bir yere.
Aa, abi hani biz bunu nasıl unuturuz arkadaşlar?
Heh. En güzellere.
En güzelleri al hemen çorla.
Gönder. Şurada arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar da çok güzel. Bunlardan hiç koymasak olmaz. Arkadaşlar biz süslerimizi buraya aldık ki böyle hızlıca güzel görüp koyabilelim. Bak mesela böyle hediye paketlerimiz varmış.
Evet.
Ben hiç bunları görmedim.
Aa, onları saralım abi, ağaca saracağız onları.
Yapıyorum o zaman şu an.
Haydi yap bakalım. Sana güveniyorum. Bozmazsın değil mi?
Yok yok.
Süpersin.
Pınar ne hissediyorsun şimdi 2026'ya gireceğiz.
Evet.
Düşüncelerin nedir? 2025 daha doğrusu mesela nasıl değerlendirirsin?
2025 bence bilgi verici, eğlenceli, huzur dolu bir yıldı. İnşallah diğer yıllar da öyle olur arkadaşlar.
Evet, hatta böyle daha bile güzel olsun.
Amin amin inşallah. Bütün güzellikler, sağlık, mutluluk, huzur hepimizi bulsun istiyorum.
Evet.
Sevdiklerimizle birlikte vakit geçirelim, eğlenelim, gülelim. Sen ne hissediyorsun abicim? Nasıl geçti?
Ya bence de gayet güzeldi. Yani YouTube'da da çok eğlenceli vakit geçirdiğimiz, video çektiğimiz, içerik ürettiğimiz bir yıl oldu.
Evet, çok gezdiğimiz yıl oldu. Bu arada inşallah diğer yıllarda çok gezeriz, diğer ülkelere gideriz.
Evet bu arada. Peki sana o zaman şunu sorayım. Mesela 2026'da henüz gitmediğin ama gitmek istediğin ülkeler listesinde ilk 3 nedir?
İspanya, ilk önce İtalya, sonra İspanya, ondan sonra İsveç.
Benim de aslında bu üçüne çok yakın. Benim de İspanya ve İtalya. Umarım yani yine çok gezdiğimiz bir yıl olur arkadaşlar. Gezmek isteyen herkes bolca gezsin.
İnşallah gezer, evet.
Şeye inanır mısın peki? Yani yıl nasıl başlarsa öyle devam eder.
Hiç inanmam.
Ben de ona inanmıyorum. Yani çok değişken bir şey.
Bu tamamen tamamen uydurulmuş bir yalan, batıl inanç.
Ya güzel bir şey de olabilir. Bu kötü bir şey de olabilir kişiden kişiye ama
Tabii ki de. Ne bileyim, geçen sene senle masanın altında arkadaşlarımızla birlikte girdik arkadaşlar. Üzümleri ye ye, 12 üzümü.
ya bir eğlenceli bir şey yapalım dedik de.
O. Evet, bir deneyelim dedik.
Ne yapıyorsun oğlum eşşoğlusu orada?
Baba ritüel yapıyorum. 2025 harika geçecek.
Şu beyazlar da çok güzel baksana.
Aa! Kar beyazı. Aa, en son ağacımıza kar yağdıracağız bu arada arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli oluyor.
Takipçilerimize ve bizi sevenlere söylemek istediğin bir şey var mı Pınar? 2026 ile alakalı bir dileğin var mı onlar için?
İnşallah istediğiniz bütün güzellikler bu yıl karşınıza çıkar. Her yıl böyle istediğiniz gibi geçer. Mutlu olursunuz. Sevdiklerinizle birlikte huzurlu yıllar diliyorum sizlere. İnşallah yine hep beraber oluruz ve çok güzel günler görürüz.
Arkadaşlar ben de aynısını hissediyorum. Böyle bütün başarıları ve istediğiniz şeyleri elde edebileceğiniz mükemmel bir yıl olsun inşallah sizin için 2026.
İnşallah.
Ailenizle, sevdiklerinizle tabii ki beraber. Hep mutlu olun.
İnşallah.
Şurada bir yoğunluk var sanki Pınar.
Nerede? Orası çok yoğun oldu abi.
Şöyle bir uzaktan bakmak istiyorum.
Git sen uzaktan bak.
Kötü durmuyor. Tepeler biraz boş sanki.
Ay çok güzel oluyor abi. Şunları da başa tak.
Evet bence de aşırı tatlı duruyor.
Ama çok büyükleri başa takmayalım. Kaba duruyor.
Öyle mi?
Evet evet.
Vallahi bir şey söyleyeyim Pınar, tahminimden bu arada hızlı yaptık. Ben bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum.
Ben de bu arada asla düşünmüyordum. Şu zilleri takayım ben arkadaşlar o sıra. Mezdeke mezdeke.
Ben bu arada biraz şöyle turunculuk da eklemek istiyorum arkadaşlar. Turuncu olan süslerden. Niye rengarenk olmasın ya, değil mi?
Değil mi, biz taktık kombin rengine.
Bak böyle aralara. Çok da güzel.
Boş versene, istediğini yap.
Evet.
Ben şuralara dalları uzandırayım.
Sizin başka işiniz yok mu arkadaş ya?
Artık bebişkolar şunları alıyoruz biz.
Şu üst kısmı peki dolu mu? Ben üst kısmını biraz daha koyabilirim.
Bence bunları alalım. İç kısımlarından yukarı doğru çıksın abi. Bak şimdi nasıl yapacağım. Ben yapıyorum arkadaşlar. Abim biraz daha süsleye dursun.
Evet, sen de o sırada onları koy.
Reels'a da oynuyorum. Sen çek onu oradan abi. Dur yavaş. Yavaş yavaş oluyor. Ah ah arkadaşlar vallahi zormuş ya. Aslına bakmayın biz abimle bayağı seri yaptık. Bayağı hızlı yaptık hani.
Bu hızlı halimiz.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.
Aynen, daha yavaş yapsan aslında daha yorucu olur. Daha uzun sürede.
Evet bence böyle gayet iyi şu an seri seri yapmamız. Evet bence çok okey oldu şu an.
Ay bir şeyleri düşürdüm.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ışıklandırmada sıra en önemlisi. Ben şöyle bir şey istiyorum abi. Öncelikli olarak bence kar tanelerini üst kısımlara yapalım.
Üst kısımlara. Hadi bakalım.
Heh.
Onu bana ver.
En başlara tuttur onu. Bak sarışa bak. Ay dur sen bıraksan mı? Diğerini al abi sen. Ah kulağıma çarptı.
Ya çok güzel gözüküyor. Ne diyorsun?
Gerçekten de çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi en büyük ışıkta sıra.
Aynen.
Alttan yukarı doğru sarın.
Moderatör annem. Hadi bakalım.
Alttan yukarı doğru. Anne gel yardım et bize gözüm.
Hayır şöyle.
Hayır. Dur.
Nasıl? Tam buralardan.
Bana
Bu prize mi girecek?
ver bana, ver bana.
Ne döndür ya?
Beynim yandı.
Gel abi sen al oradan. Üstlere doğru çıkart.
Tamam buralar. Şöyle yukarılara mı döndüreyim? Beynim yandı. Evet arkadaşlar, ışık gerçekten çok önemli.
Hadi döndür.
Ama burada tabii biraz dolanma ihtimaliniz var. Ben yok oldum mesela şu an ağacın arkasında.
Evet.
Ah, elim ayağıma dolaştı. Hah.
Dur, sakin ol.
Ah. Ben biraz şurada şöyle.
Cookie'lerimiz hazır. Fırın sesi geldi.
Aha. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Birazdan Pınar'la bunları yiyeceğiz. Ben hatta dayanamayıp şöyle.
Evet.
Çok güzel.
Ya abi inanamayacaksın ama hazır. Vallahi.
Elimize sağlık.
Arkadaşlar son bir yıldızımız var. Arkadaşlar artık yıldızımızı şeye koyabiliriz. Hadi al bakalım. Ha? Arkadaşlar ağacımızı giydirmeye hazırız.
Hadi gel onu koyalım altına.
Dur bekle. Şapkamı da takmam lazım abicim.
Heh.
Tamam mı? Oldu mu?
Şimdi şu anda tam takım olduk.
Hadi bakalım. Giydirelim artık. Oradan bağlayacağım.
Hı hı. Ağacımız tamamlanmak üzere.
Ay evet, nasıl hissediyorsun?
Ay çok güzel çünkü emek verdik burada, hatta hep beraber bunu yaptık arkadaşlar. Hediyelerimizi açacağız daha, ışıklarımızı açacağız.
Hadi hediyelerimizi koyalım.
Hadi hediyeleri koyalım altına. Ay.
Şöyle. Şimdi sıra geldi karlanmaya.
Ay bakalım nasıl olacak.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ben de en çok bunun için heyecanlıydım arkadaşlar. Nasıl bir görüntü olacak göreceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel.
Ay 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 çok güzel oldu.
Woohoo! <laughs> Ay şu an var kar yağmış gibi üstüne.
Ah ah. Evet abi bir şey söyleyeceğim.
İnanamam.
PVB. Oha arkadaşlar.
Çok güzel. <laughs> Ne yaptı belli değil.
Aşırı aşırı tatlı oldu.
Woohoo! Çak.
2026. <laughs> O zaman ışıklarımızı da açalım mı?
Hadi açalım.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar resmen bayıldım buna.
Elimize sağlık.
Görünüşe bakın. Evet çok güzel oldu.
Oy çok güzel. Ya uğraştığımıza değdi biliyor musunuz? Mükemmel oldu.
Bence de.
Hediyelerimizi ne zaman açalım?
Hediyemizi şimdi yemek sofrasını da açalım bence. Soframızı da getirelim buraya.
Oo soframız gelsin o zaman.
Hadi bakalım. Masamız hazır aşklar. Şu anda an itibariyle artık yılbaşına girmeye 2026'ya bence hazırız abi.
Gerçekten zaten böyle birkaç gün kaldı. Ben sana şöyle söyleyeyim. Şu ağacı yaptıktan sonra arkadaşlar ve şu ortamda kendimi tam böyle yeni yıl atmosferinde hissettim.
Çok güzel hissettirdi.
Aşırı güzel. Kurabiyelerimiz zaten mükemmel, bakalım.
Hadi tadına bakalım. Şuna bakın. Çok tatlı.
Şimdi arkadaşlar artık hediyeleri açmazsak olmaz. Kutularımızı şöyle alalım.
Kutularımız da kar olmuş bu arada.
Hadi bakalım açalım, ne çıkıyor içinden.
O zaman ben abime bunu takdim etmek istiyorum.
Bu da senin.
Hadi bakalım. Açıyoruz o zaman arkadaşlar.
Hop.
Hop.
Ne bu?
<laughs> Hiç bilmiyormuşuz gibi ama.
<laughs> Arkadaşlar. Bildiğiniz Pop Mart'a gidip kendimiz aldık bunları. Yani orijinaller. Bunların açılımını zaten YouTube Shorts'ta yapacağız.
Evet, Tayland Vlog'u izlediyseniz orada görmüşsünüzdür arkadaşlar. Oradan almıştık bunları.
Tabii hatta böyle küçük boy anahtarlıkları da var. Ben bunları daha önce hiç görmemiştim. Şu şekilde.
Çok mutluyum şu anda biliyor musun?
Aşırı mutluyum. 2026 arkadaşlar hepimiz için, sizin de bizim için de mükemmel bir yıl olsun. Bol bereketli, sağlıklı, huzurlu geçireceğimiz sevdiklerimizle mükemmel ötesi bir yıl olsun.
İnşallah.
2025'ten bence kat ve kat ve kat daha güzel olsun diyorum.
Amin amin inşallah.
Aynen.
Çok güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. İnanıyorum çok güzel günler göreceğiz diyelim.
Evet. Arkadaşlar ağaç sistemimizi umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Aşağıdan like atmayı unutmayın. Biz kesinlikle Pınar ve Burak olarak sizin desteklediğiniz sürece biz burası için içerik üretmeye ve sizinle olmaya devam edeceğiz.
Yorumlarınızı okuyacağız. Evet.
Sizi çok ama çok ama çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Sakın
2026'da da hep beraber olalım inşallah.
İnşallah hep birlikte geçirmek dileğiyle. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
İyi yıllar.
Çak.